Neyse bu sizlerle birlikte çay ocağına ikinci part. Haydi geçelim. Hazırlama sizle yapalım. Şimdi çay ocağına bu elbiselerle gideceğim. Haydi devam edelim. Bak ben böyle bir tane şal var. Bunu bunu bana Muzaffer'in ay bunu Muzaffer'in teyzesi Halime ay Halime teyze dikti bana bunu. Rıfkı'nın işte şal var. Bir de şurada bir tane daha şey var. Şu. Ha bunu giyelim ilk. İlk önce bunu giyelim. Ve ilk önce bunu giyelim. Hmm. Şimdi bacağımı sokmayacağım. İlk önce kolumu, buramı sok. Sok. Sok, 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 sok. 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 Şimdi bakın böyle olacak. Birincisi öyle. Şimdi hem önüne hem arkasına gidecek şekilde yapacağız. Şimdi şöyle. Heh. Bakın bitti. Bitmedi. Şaka yaptım. Seni böyle çekeceğiz bunu buraya kadar. Böyle videomuz böyle olacak. Hadi geçelim videoya. Uy, burada nasıl çay ocağı ya? Soğuk da kız. Arkadaşlar ben şimdi bir tane nineyim. Adım Halime. <laughs> İşte akrabalarla bir gün çay, çay ocağına geldik diye. Kız düştüm. Kız su da nerede? Benim kız benim altınlarım evde kaldı kız. Ben şu Halime'nin yanına gideyim. Merhaba ay, arkadaşlar, kaldığımız yere devam ediyoruz. Şimdi şimdi Sultan'ı giydiriyoruz. Bakın Sultan şöyle olacak. Sultan Süleyman'ın çocuğu olacak. Böyle düz gelecek şekilde böyle. Böyle düz gelecek şekilde. Boynumuza şöyle. Hmm. Akrabalar bir gün çektiğimizde bir tane damacanayla şey yaptığımız o kızı yapıyoruz. Şimdi bu da onun ceketi. Şimdi hadi kız. Hadi. Haydi kız gitme geri, kapansın yanmış geri giderdi. Ya ters giy ters giymişim ya. Az sonra kokuşmuş çorabı da içme. Ama çantasız gelecek o da. Onu da giydireceğiz.
Şimdi arkadaşlar bugün de böyle değişiklik o. Arkadaşlar bunun üçüncü partı, partı da gelecek. Merak etmeyin. Gelecek bir iki ay sonra gelecek yazın. Buna devam edeceğiz. Haydi geçelim. Ay çok güzel olmadım. Çek. Bebek isterim çek. Geldim anne. Annem de yok ya. Uf. Annem de bir yere gitti. Uf. Annem de bir yere gitmiş ya. Otobüste beş saat bekleyeceğim. Ay şimdi ben kokuşmuş çorabın Necmettin'i alayım. Hayır şimdi kokuşmuş çorabın Necmettin'i giydirelim. Ah şunu giyecek. Bakın. Bu seferlik böyle olacak. Diğer bölüm kışa mı gelir? İşte ha Mayıs daha abi Mayıs'ta bu bölümü devam edeceğiz. Başlayalım. Şimdi kokuşmuş çoraplı Necmettin'i satabilirsiniz. Tanırsınız. Tanıyorsunuz zaten kokuşmuş çoraplı Necmettin'i. Az sonra yapacaklarımız biliyorsun. O çiçek, o Necmettin çiçekli şeyleri çok seviyor böyle çiçekli böcekli şey, şeyleri. Böyle onun ceketini yaptı. <coughs> Bak çek. Çek. <coughs> Gömür kokuyor. Bu da vardı. Bunu da bunu da üst kafamı örteceğim. Hı hı. One, two, one, two. Efendim şu aa, Tuğcan teyze nerede? Tuğcan teyze. E, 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 e. Dört. Bunu bana Halime teyzem aldı. Bak. otuz bir numara ayak. iki yüz altı numara ayak. Gidi a bu u.
Gideyim de Çilek arkadaşımı çağır. Şimdi Necmettin'in büyük kardeşi, ablası işte Çilek'i giydireceğiz. Küçük ama olsun. Hadi geçelim. Giydirmeye geçiyoruz. Geldim. Çorabımı giydim. Bakın öteki çorabım, öteki çorabım da burada. Burada. Şimdi. Şimdi. Elbiseleri bunlar. Bakın. Bunlar. Çilek bunu gece için. Ben bunu ikinci sınıftayken kullanmıştım. Bunu arkası dönüp şöyle çilek yapacağım. Şimdi ilk önce size giyelim. Şimdi arkasında Atatürk resmi olduğu için. Çilek oldu aslında. Çilek çilek. Olmuyor da bana. Çilek dediğin çilek renginde şeyler giyer. Bak geldim. Bakın. Çilek renginde bu. Çilek çileğin en sevdiği renk. Bu. Kafasına tak. Bakın. Haydi geçelim. Dün dün dün. Ya şu kokuşmuş hayatımda Necmettin'in odasını toplamayı istemiyorum ya. Hiç. Selena'yı mı çağırsam? Selena'yla Pe Peri'yi mi çağırsam? Peri, Peri, efendim Yasin. Olmadı. Nasıl? Sıkıldım ya. Annem bir sürü ceket giydirmiş. Birkaç dakika kamerada ben duracağım. Çünkü daha düşünemedim kim yani. Acıktım. Of, çok çok tıkıldım ya. Of. Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Şimdi Kader abla geliyor. Hop bak geldim. Bunu çıkartmadım hala çok sıcak. Ay insan çok sıcak tutuyor bu. Kader abla dedim bunları giyer bak. Her tarafta bir elbise var. Şimdi ilk önce şunu takalım. Bir kere Kübra'la yaptığımızın aynısı. Kübra'la yaptığımızın aynısının aynısını yapacağım. O, ben onu örtü tak, ben şöyle takmıştım ama Hmm. Şimdi Kader abla önünü kapatmayı çok sever. Hızlıca girdik. Hadi geçelim. Kız Reyhan nerede acaba kız? Kız acaba Reyhan nerede? Üşüdüm kız. Üşüdüm üşüdüm. Arkadaşlar profil resmimi değiştirdim. Teravih okuyayım bari. Orta bile. Orta, orta bile yok. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Oh hadi. Bismillah. Bismillah. Hoppa. Bari biraz teravih okuyayım kız. Oh. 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 Oh hoppa. Üşüdüm kız. Kız ura. Kız benimki. Oh. Arkadaşlar ben gerçekten Kader abla değilim. Kader ablanın evini ziyarete gidelim mi? Yemeğe. Onu yarın yaparız. Ya da tamam onu beş ay sonra yapacağız. Sözüm söz yapacağız lan beş ay sonra. Onu. Ondan sonra Reyhan'ın evini yaparız dokuz ay sonra. Ondan sonra benim evimi gezmeye gelir on bir ay, on bir ay sonra. Ondan sonra kokuşmuş çorap, ay Halime teyzem gibi gezmeye gidiyoruz. O zamana kadar bayağı bir abone oluruz. İki kişi abonelikten çıkmış. Ay, üç kişi galiba. Eskiden yedi aboneydi. Daha çok abone oldu. Teşekkürler. Uf. Hadi artık burada bitiriyoruz. Biz kapanışı böyle yapıyoruz.